Türkiye'de hiçbir şey yok. Türkiye çok güzel. Hiç de bir şey yok.
Sıkıntı yok diyorsun.
Hiç sıkıntı yok. Ben Fransa'da Fransa'da yaşıyorum.
Hiçbir
Türkiye kadar dünyada hiçbir yer yok. Ben her tarafı gezdim. Türkiye var ya, dünyanın bir numarası. Ekonomide de orada millet acından ölüyor. Tane tane domates alıyorlar.
Siz
Markete gidiyor adam bir tane domates alıyor. Burada tabii burada burada git e, poşetlerle doldur. Herkesin altında son model araba var. Orada orada binemez. Kimse binemiyor arabalara.
Vallahi
Binemiyorlar. Adı, adı Avrupa. Çalışsın herkes gitsin, burada iş beğenmiyor. Adam üniversite okumuş, git, gidip de başka bir yerde mağazada şurada şurada çalışmıyor. Çalış kardeşim.
masa başı iş arıyorlar.
Masa başı iş arıyor herkes. Orada öyle yok. Orada da bak altıda kalkacaksın. İşine gideceksin. Burada gençler ne olmuş? Ben üniversite bitirdim. Ben inşaatçıyım. Amelelik yapamam. Niye yapmıyorsun kardeşim? Git.
Dönmeyi düşünüyor musunuz abi Türkiye'ye? Kesin dönüş.
Ben kesin dönüş yapacağım. Zaten bitti de orada işim.
Neden gitmiştiniz abi siz oraya?
Ekonomik işte çalışmaya gitmiştik. İnşaatçıydık. Öyle orada gittik. Orada kaldık.
Ama gene de burada daha iyi ekonomi diyorsunuz.
Bura çok güzel. Bura bir gidin de görün oralar ya. Vallahi yani orada yaşanacak yer yok ya. Gezecek yer yok.
AK Parti tabi e, hizmette biraz hizmeti var ama garibandan yanında dursun biraz.
Daha iyisi olabilirdi.
Garibanın yanında dursun biraz yani. Biraz dursun abi, gerçekten dursun. Öyle yani daha iyisi olabilir. Tam iyi mi? Tam iyi değil abi. Daha iyisi olabilir. Biraz garibanın yanında dursun. Zenginin yanında abi adamlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Millet vallahi acından bilmiyorum artık ne olacak. Aha adam adam
Hepsi sahtekar. Bakın hepsi sahtekar. Bayraktar alımsın şöyle yapıyor bak. Beşinci ayın daha iyi olacak. Altıncı ay daha iyi olacak. Bak bak bakın bakın.
daha iyi olmuyor.
Bak. Yedinci ay daha iyi olacak. Sekizinci ay daha iyi olacak. Hadi yayınlan. Hadi. Hadi bakalım.
Hiçbir zaman iyi olmayacak.
Ya ya yaraktan kürekten alimsin alimsin kesecekten alimsin. Bunlar hepsi satılmış.
Bip bip bip.
Çok güzel, her şey ucuz. Torbaları dolduruyoruz. Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Daha mı ucuz Almanya'dan?
Tabii ki, tabii ki. Biz geliyoruz burada senede iki üç defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Çok güzel vatanımız.
Biraz ama ekonomiden şikayetçi vatandaşlar.
Tabii olabilir. Ama ben de Almanya'dan şikayetçiyim. Benim aldığım maaş da bana yetmiyor. Ben de Almanya'dan şikayetçiyim ama buralar gayet çok güzel. Vatanımızı çok özlüyoruz.
Neden peki burada yaşamıyorsunuz?
Neden? Çocuklarım orada. İki tane bekar çocuğum var ama geleceğim. Az kaldı. Şurada iki senem kaldı.
Peki ayda bin yüz altmış sekiz lira, günde otuz dokuz lirayla Türkiye'de geçinilir mi sizce?
Geçinirim. Çünkü ben de Almanya'da alışkınım her şeyi kısıtlamakla. İnsan e, istekleri fazla olmayacak. E, şimdiki zamanda herkesin istekleri çok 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 büyük. Evimin borcunu ödüyorum. Gayet Türkiye'de senede üç kere gelebiliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, aynen öyle. Her şeye şükretmek lazım. Her şeye şunu bulmak için bile şükretmek lazım. Onu bulamayan insanlar var. Halimize her defa şükredersek her şey oluyor.
Ne yapmadı şu hükümetimiz, ne yapmadı? Yapmadığını söylesinler bir. Hükümet şunu yapmıyor. Ulan neyi yapmadı? Öl öl diyordu hastanelerde. Ben şimdi altmış beşlik maaş alıyorum. Allah'ıma hamdü senalar olsun ki Allah bu devlete zeval vermesin. Bu devletin sayesinde Allah'a çok şükür. Hamdü senalar olsun. Ayakta geziyorum geziyorum. Ne yapmadıysa söylesinler. Bu hükümet neyi yapmamış?
Yapmadığı şey mi kaldı? Her tarafı sattı, savurttu. Ne oldu? Kimse konuşmuyor. Ekmek bulamıyor. Ekmek bulamıyor millet. Tamam, Allah da razı olsun devletimizden ama ekmek bulamıyor.
Kaç para maaş alıyor?
Ya bırak şimdi kaç lira maaş aldım.
Hayır söyleme, kaç para maaş alıyor?
Üç bin lira maaş alıyorum, geçinemiyorum. Hadi buyur.
altı yüz yetmiş lira maaş alıyorum ben.
Sana çok bile hacı.
Sağ ol. Allah bildiği gibi yapsın.
C H P önerge sundu. bin beş yüz lira olsun dedi ikramiye.
Onun çok palavralarını ben izledim hemşerim. O bu sıra çok hep her ne diyorsa palavra.
Niye palavra abi?
C H P hepsi palavra hemşerim. O bin beş yüz lira diyor ama palavra o cebinden verecek.
Olmaz mı?
Olmaz, hayatta olmaz.
Yapılamaz mı bin beş yüz lira?
Yap, yapmaz. O bin beş yüz değil bir lira da veremez hemşerim. C H P kadar yalancı adam bu dünyada bir daha yok.
Kim? Hayır yok. Meclise sundu.
Sunsun kime sunarsa olsun.
AK Parti kabul eder mi?
Kime sunar, etsin etmesin dedikleri yalan yalan, inanmayın.
AK Parti bin beş yüz lira yapar mı peki?
İstese Erdoğan yapar, ne yapmasın ki? Türkiye'de değil dünyada Tayyip'in üzerine adam var ise bir daha şu kellemi keseceğim ben.
Yok mu?
Yok. Dünyada var ise üzerine kellemi keseceğim ben.
Neden yok abi?
Yok abi, tanımıyorum.
Türkiye'de mi, dünyada mı?
Türkiye'de değil dünyada Tayyip'in, dünyada Tayyip'in üzerine biri varsa şu kellemi ben veriyorum ha şimdi.
Dünya lideri mi?
Şu an veriyorum kellemi.
Aman abi ya, daha yaşayacak ömrüm var, gerek yok da.
Şerefime veriyorum. Evet olsun. Zaten ölmeye hazırız hemşerim.
Neden hazırsın?
Hazırım ben, hazırım. Bu cumhur yarın ölmeye hazırım ben yani. Tayyip üstünde canımı vermeye de hazırım. Biri de itiraz olan varsa gelsin karşıma. Alnını karıştırayım onun.
Neden canını veriyorsun peki Cumhurbaşkanı için?
Veririm hemşerim. Çünkü dünya lideri hemşerim. Her dediğini yapıyor bu adam.
Yaşım kırk dört, böyle bir siyasetçi görmedim. Türkiye'ye çok faydalı bence. Yani dışa bağımlılık azaldı onun sayesinde çok şükür.
Evet. Her şeyi üretiyoruz artık diyorsunuz.
Tabii her şeyi üretiyoruz.
Neler üretiyoruz abi mesela?
E mesela ne? Uçağımızı yaptık, silahımızı yaptık.
Evet, yerli uçağımız göklerde.
Yerli uçağımızı yaptık, silahımızı yaptık. E, I M F'ye borcumuzu sildik. Yani bunlar hep bitti, bitti çok şükür.
Dış borcumuz bitti mi abi?
Yani e, şu anda biz yani e, dünyada ekonomik olarak e, ilk ona giren bir devletiz yani. Çok şükür yani.
Daha az abi. beşe girebiliriz belki.
Yani inşallah, inşallah, inşallah.
altıya, beşe altıya.
Yani bunlar hep reisin sayesinde oldu.
Günümüzde bir takım insanlar hükümetin yanlış iş yaptığını, hayatın çok pahalı olduğunu, Lanse edebilmek için bilinçli olarak fiyatlandıran yerler var. Belediye başkanına sponsor olurlar, kabzımallar sponsor olur ve belediye aracılığıyla belli marketlerde fiyatlar yüksek tutulur. Yani şu anda gıda benim gözümde P K K ve C H P'nin eline geçmiş durumdadır. Onlar kasıtlı olarak fiyatları yüksek tutarlar.
Yani şunu mu anlamamız lazım? Hükümet zor durumda kalsın diye P K K ve C H P tarafından market fiyatları arttırılıyor mu?
Markette pazar fiyatları, meyve sebze fiyatları hepsi arttırılıyor. Herkes demokratik hakkım diyerek yaptığı için serbest piyasada ben istediğime satarım. Mesela orada simit üç lira, çay orada dört lira, orada bir lira, orada elli kuruş, sana ne, gelme, yeme içme diyor adam sana. Demokratik hakkım dediği için sen ona bir halt diyemezsin. Bu demokrasinin getirdiği başı boz-, bozukluktan oluyor. Başka bir <laughs> değil. Herkes çıkıyor şimdi, ben demokratik hakkım, kimse bana karışamaz, ben istediğimi yaparım. Böyle bir dünya yok. Yemeğinize, gıdanıza sahip olun, israf etmeyin demek <laughs> reklamlarında çıkıyor. Yahudi'ye düşmüş bizim israfı önlemek. Zaten dinimizde israf var.
Ben kaymakamlığa müracaat ettim. Kaymakamlıkta yardımcı olmadı. Mağduruz yani. Ben kendim de eşimden ayrıldım dulum. E, ne yapabiliriz?
Efendim pandemi sürecinde e, devlet vatandaşlarımıza bin T L yardım desteğinde bulundu. Aldınız mı?
Yok, ben hiçbir şeyden alamadım. Benim kendime ait bir şeyim olmadığı halde vermediler.
Nasıl geçiniyorsunuz peki? Ne olacak borçlar?
Bilmiyorum. Ben, biz evin vergisini bile vermedik kaç seneden beri. Elektrik borçları duruyor. E biz yani ezik çürükle idare ediyoruz. Market önüne bakacağız, ezik var, onları yiyeceğiz. Bu dünya zenginlerin dünyası, fakirlerin dünyası değil. Öyle kurulmuş. Pandemirmiş, hastalıkmış, şunlar bunlar. Ben bunların hiçbirine de zaten inanmıyorum. Biz Tayyip için bu yolda yürüdük. Gecemizi gündüzümüze kattık. Sevdik, bağrımıza bastık. Baba dedik, can dedik. Ama o bize canını niye feda etmiyor? Niye bizlerin elinden tutmuyor?
Efendim erken seçim olursa kime oy verirsiniz? Hangi partiye oy verirsiniz?
Biz şimdi babayı silersek baba bizi siler dünyada. AK Parti.
Bizi çekemeyen besmele çeksin, belki imana gelir.